Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu sefer şey yapacağım. En iyi Brawl Stars kanalları Part bir. Öncelikle en iyi Brawl Stars oyuncusu tabii ki de biliyorsunuz. Bekleyin. Pardon, yanlış oldu. Heh. Hayır ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dünyanın en iyi Brawl Stars oyun oyuncusu. Gördüğünüz gibi en iyi Brawl Stars oyuncusu Hiyanı ve şu an şu an Brawl Stars'taki liderlik tablosunda ilk on altıya girmiş. Aslında birinci sıradaydı. on altıya düşmesi nedeni de şu ki ne? Hani şey geldi ya, kulüp yani lig lig bittiği için, yani Kupa Ligi bittiği için ta altmış sekiz bin kupaya kadar düştü. Daha sonra şimdi altmış üç bin oldu. Şu an şu an dünyada hala on altıncı şu an. Çünkü altmış sekiz binden altmış üç bine kadar yine şey bitti. Kupa Kupası ligi bittiği için yine düştü. Şu an ama bakalım iler, ilerideki zamanla belki yine seksen bin yapar. Neyse, şimdi sıradaki şeyimiz Ekvak. Yani dünyada dünyada kaçıncı böyle tam tam da hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ekvak'ta Ekvak tam dünyada kaçıncı sırada tam hatırlamıyorum. Ama bu bu Ekvak da güzel şey yapıyor. Gördüğünüz gibi elli bin falan yapmış daha önce, altmış bin. Dünyada ilk altı yüz bin. Yani ilk gördüğünüz gibi arkadaşlar. O Ekvak kanalı kaç abonesi var lan? altı yüz otuz üç bin abonesi var arkadaşlar. Ne diyelim? Hmm. YouTube'da Ekvak. Bu hangi şey? TikTok TikTok kullanıyor. Twitter, YouTube, Discord, sonra Instagram. Yani kısacası bunlar şu an en iyi şeyler. Brawl Stars oyuncuları. Canlı
Çıtır baklava.
Canlılara gelince iki tane canlı yayın yapmış şimdiye kadar. Videolar deyince. Arkadaşlar gördünüz mü? Daha Mant X yani E X her neyse. Daha bir gün önce atmış videoyu. En son videosu bu.
Bakalım şimdi sıradaki. Bekle. Aga yokmuş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi, dediğim gibi Hiyanur ve Ekvak bu ikisi dünyanın en iyi oyuncularından biri. Daha daha var ama onların ise YouTube kanalları yok. O yüzden. Yanlış. Keşke keşke benim de bir, bir milyon abonem olsaydı ya. Ama neyse ne. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.